Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Sizler de bekletmemek adına konu başlığımıza geçelim. Evet, sınavda başarılı olmak için okunacak dualar sınav duası arkadaşlar. Bir öğrenci veya başka bir konuda sınava girecek olan kişi sınava girmeden önce yapacağı işlem, bir tane pirinç tanesi üzerine yüz seksen dört tane Ya Mukaddim zikrini çekerek pirinci yutarsa Allah'ın izniyle başarılı olur. Ya Mukaddim, takdim eden, dilediğini öne alan ve ileri geçiren, her şeyi yerli yerine koyan anlamındadır. Allah'ın güzel isimlerinden biridir dostlar. Allah tüm öğrencilere zihin açıklığı versin, sınavlarda başarılı olmasını nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, diğer bir duamız ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu, Ya Gayyum, bir rahmetike estagisu. Anlamı ise Allah'ım Hay ve Kayyum isminle ve rahmetinle yardımını talep ediyorum. Evet, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, yirmi bir veya kırk bir defada bu duamızı okuyabilirsiniz dostlar. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde geçen hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.